Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, hakkındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız Boğa Burcu arkadaşlarım. İkinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Boğa Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız İmparator kartımız. Bu haftaya uzun zamandır beklediğimiz ve gerçekleşmesini istediğimiz olayların olacağının müjdesini alarak başlayacağız arkadaşlar. Bu yüzden kurmamız gereken düzen için acele etmemiz gerekiyor ve ilişkilerimizi daha sağlam temeller üzerine kurmamız lazım. Tahtımızda zirve dağlar arasında çok büyük bir boşluk var. Bu da şu anlama geliyor. Kimseye güvenmeyin, sırtınızı duvardan başka yere dayamayın. Çünkü özellikle alacağınız yardımlarda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bunu da açık ve net söyleyeyim. Olayların seyri her ne kadar sizin için iyi gitse de boşlamamalı, sürdürebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor. Bir elinizde asanız, bir diğer elinizde narınız, biriniz bin olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Para konusunda kendinize dürüst olmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda da partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girebilir veya da partnerinizle ilişkinizin geleceğini etkileyecek çok önemli bir karar vereceğinizi de söylüyor İmparator kartımız ve Yıldız kartı. Karanlığımıza çok güzel ve büyük bir yıldız doğuyor. Bununla beraber yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecinin başlayacağını simgeliyor kartımız. Tekrar canlanmaya başlayacağız. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanacağız ve umut dolu bir dönemin müjdesini de veriyor kartımız. Eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtuluyoruz ki tarotun rahatlama kartlarındandır. Hem maddi hem manevi rahatlayacağımızı, oh be diyeceğimizi söylüyor kartımız bize. Bu yüzden geçmişe sağlam bir set çekmemiz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğumuz hataları aklımıza bile getirmeden yeni yeni girişimlerde bulunmamız lazım. Korkularımızla, negatif enerjimizle vedalaşma vakti geldi arkadaşlar. Burada akıp giden sular sizin mutluluk gözyaşınız olacak. Aşk hayatında da önemli bir karar vereceksiniz dedik ya. Bu aynı zamanda huzur ve problemlerden uzaklaşacağınız anlamına da geliyor. Özellikle ilişkinizde sorunlar yaşıyorsanız iyileşmeye başlayacağınız kararlar vereceksiniz. Bir de partnerinize karşı içinizi dökmeniz gerekiyor. Ne hissediyorsanız, öfkeliyseniz, sinirliyseniz, mutluysanız ya da kötü düşünceleriniz varsa, kafanızda kuşkularınız varsa bunu açık ve net, yıkıcı değil yapıcı bir şekilde partnerinizle paylaşmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize.
Tılsım Şövalyesi, yaşantınızdan memnun değilsiniz, değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil, biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Bu yüzden gelecekle ilgili mücadelenize biraz ara verip şu anki sorunlarınıza odaklanmanız lazım. Gelecekle ilgili planlarınızın da altyapısını oluşturun ki doğru zaman geldiğinde sizin için vakit kaybı olmasın. Çok güzel haberler alacaksınız. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız ve burada kırmızı bir tarla var, görüyorsunuz. Ekilmeyi bekliyor. Şu an yapacağınız yatırımların karşılığını ilerleyen zamanlarda alacağınızı da söylüyor. Aşk hayatınızda da çok güzel sürprizler, hediyeler, jestler, hatta evlilik teklifi de alacağınızın müjdesini veriyor kartımız bize. Parayla ilgili sıkıntılarınızı çözeceğiniz haberleri de alacaksınız. Unutmayın, hem maddi hem manevi rahatlayacaksınız. Ve aşıklar kartımız. Geçmişe bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girileceğini, tek bir sevgiyle yetinileceğini ve ilişkinizde geleceğe dair çok güzel adımlar atılacağını, büyük bir sevgiye atılacak adıma hazırlanmanız gerektiğini de söylüyor. Partnerinizle aranızdaki sorunlar tamamen çözülecek. Bundan emin olabilirsiniz. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girebilir. Partneriniz uzaktaysa yanınıza gelebilir. İlişkilerinizde yepyeni bir sayfa açacağınızı söyleyebilirim. Ama geçmişte yaşadığınız ne kadar sorun varsa bunları geçmişte bırakın artık. Bu sizin için en önemlisi olacak. Hayat yaşantınızda yeni bir seçimi yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu seçimi yaparsanız yeni şeyler keşfetme şansınız doğacak ama seçmezseniz de hayatınızda pek bir şey değişmeyecek. Aşıklar kartı şansın, başarının işaretidir. Sevginizi göstermekten çekinmeyin. Olabilecek aksiliklerin sizi yıldırmasına izin vermeyin. Özellikle aşk hayatınızda bunu da açık verin söyleyeyim. İlişkinizde, evliliğinizde, hanenizde fikir ayrılıkları, sorunlar hepsi son buluyor arkadaşlar. Bundan da emin olabilirsiniz. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım arkadaşlar. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falında inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Şeytan kartı olumsuz kartlarımızdandır. Siyah ve negatif kartlarımızdandır. Yasak aşkı temsil eder. Öncelikle bunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şeytan ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var ama zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz. Buna çok dikkat edin. Nasıl mı kurtulacağım? Şöyle kendi iç dünyanıza inip kendinize dürüst olmanız Bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır. Bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Sizi yaşantınızda olumsuz etkileyen, dibe çeken her şey olarak düşünün ve bu zincirlerden bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Dediğim gibi yasak aşkı temsil ediyor. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olun. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Çok iyi gözlemci olun ya da ilişkiniz karanlığa doğru gidiyor. Bu yüzden ilişkinizin geleceğini etkileyecek çok önemli bir karar vereceksiniz. Bu yüzden kendinize de partnerinize de gerçekçi olun. Bir de şunu söyleyeyim. Durmadan ayrılıp barışıyorsanız, ayrılıp barışıyorsanız bitirmeniz gereken bir ilişki olduğunun da altını çiziyor kartımız. İş hayatınızda da yeni bir teklif geldiyse balıklama atlıyorsunuz. Şu anki işimde mutsuzum, huzursuzum, ayaklarım geri geri gidiyor. Aynı şeyleri sil baştan yeni işimde yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan siliyorsunuz. Yeni işinize balıklama atlıyorsunuz. Aslında kötü kart gibi görünüyor ama bizi çok iyi uyaran karttır. Buna da dikkat ederim. Değnek ikilisi beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağını söylüyor kartımız. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz lazım. İlişkilerinize sırtınızı dönmeniz, soğuk davranmanız sizi olumsuz etkileyecektir. İyileşmeye başlayacağız ve bu yüzden ilk adımı sizin atmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda bu da sizin için çok ama çok daha önemli. <clears throat> Gelelim diğer kartımıza. Adalet kartı. Geçmişte ne ektiysek bugün onu biçiyoruz arkadaşlar. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi, kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi yiyeceğiz. Bu yüzden hiçbir şekilde hangi olayla karşılaşırsak karşılaşalım şikayet etmemeli, isyan etmemeliyiz. Özellikle aşk hayatımızda, çünkü ne ektiysek onu biçiyoruz. Bunu sakın unutmayın. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda adaletli ve vicdanlı olmanız gerektiğini de söylüyor kartımız. Bir de adalet sizin tarafınızdan da işlenecek. Siz görmeseniz de, siz bilmeseniz de sizin ağınızı alan ne kadar insan varsa hepsi bunun cezasını en ağır şekilde çekecekler. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Mahkemeyle ilgili olaylarınız varsa olumlu sonuçlanacaktır. Resmi dairelerden beklediğiniz evrak ya da kağıt varsa elinize olumlu bir şekilde gelecektir. Bunu da söylüyor kartımız bize. Özellikle aşk hayatımızda şikayetçi olmayalım lütfen. Ve dünya kartı benim favori kartım. Doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu söylüyor kartımız. 4 figür sahip olduğunuz amacınıza ulaşmak için ihtiyacınız olduğunuz her şeye sahip olduğunuzu hatırlatıyor. Büyük arkana kartlarının şans getiren kartlarındandır ama başarı istiyorsanız bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmak zorundayız ki bu 4 figür 4 büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar. Elinizde de 2 asa var. Ne istiyorsanız gerçekleşecek. Yeter ki atılması gereken adımları kararsız tutumunuzu bırakarak hemen atın arkadaşlar. Bu da sizin için çok önemli bir nokta. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını bize hatırlatıyor. Yine yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız ve beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak. Aşk hayatımızda da büyük engelleri ortadan kaldıracağız.
Atlayacağız hepsinin üstünden. Evlilik, nişan, söz gibi mutlu sonuçlara ulaşacağımız olayları yaşayacağımızı söylüyor. Para konusunda da tüm sıkıntılarımızdan kurtulacağımızı ve bu yüzden de bir kutlama yapacağımızın altını çiziyor dünya kartı. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linkleri de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.